Bence yirmi ama bizimkilere göre on dokuzuz hala.
On dokuzuz derken?
Burçak ile ben, ikizim var da benim.
Ay inanmıyorum. Biliyor musun benim de ikizim var.
Gerçekten mi? Çok güzel bir tesadüf. Sanki bilerek size gelmişim gibi. Biz Burçak'la tek yumurta ikiziyiz. Birbirimizi yerine sınava girsek bizi ayırt edemezler. Yani edemezlerdi.
Edemezlerdi derken?
Burçak'a baksam aynaya bakıyormuşum gibi olurdum. Fiziken tıpatıp aynıyız ama aslında bambaşka özelliklerimiz var. Aileniz sizi karıştırmıyor mu? Siz de aynı kıyafetleri giyer miydiniz?
Yok. Ailemiz o tabuyu çoktan yıkmıştı. Üstelik Zehra'nın zevkleriyle benim zevklerim çocukluktan beri birbirinden çok farklı.
Biz uzunca bir süre hep aynı kıyafeti giydik. Sanki ikiz olunca hep aynı giyinmek zorundaymışsın gibi. Burçak ile Burcu değil de ikizler diye çağrılmak da yorucuydu. Sanki ismimiz yokmuş gibi. Yani son bir seneye kadar diyebilirim. İlk başta memnundum. Ama aynı giyindiğin, saçını aynı topladığın, aynı ilkokula gittiğin, kendinin tıpkısının aynısı biri, şimdi bambaşka biri. Değişik bir duygu. Yani kötü diyemem ama boşlukta gibi. Evet, burnumu Burçak gibi olmasını istiyorum. Biz Burçak'la ayna gibiydik. Şimdi ikiz gibi hissetmiyorum.
Burcu, Zehra, Zehra, Burcu.
Memnun oldum. <laughs> Memnun oldum. Siz gerçekten de benzemiyorsunuz. Burçak estetik olana kadar benziyorduk.
Burcu ikiz olmayı birbirine benzemekle özdeşleştirmiş Zehracığım. Biz Zehra ile bir elmanın iki yarısıyız ama birbirimizden çok farklı bireyleriz.
Paris bir Şenliktir kitabını okumuştum. Elbette tanıyorum. Gerçekten de çok benzemiyorsunuz. Burçak'la eskisi kadar benzememem onu benden, beni de ondan uzaklaştırmaz değil mi?
Tabii ki de uzaklaştırmaz.
Eğer sağlıkla ilgili bir sorunun yoksa ve burnundan memnunsan sırf ikizine benzeyebilmek için bu ameliyatı yapma derim.
Yaşasın birbirine benzeyen ve benzemeyen ikizler. Çok teşekkür ederim.